Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Fenomen A kitabında doğrusal denklemler ve grafikleri konu başlığında orijinal yeni nesil soruların çözümüne hızlıca başlıyoruz. Bir karenin köşegen uzunluğu karenin bir kenarının kök 2 katına eşittir. Bu tarz bilgileri sıklıkla görüyoruz arkadaşlar sorularda. Aşağıda birim kare üzerine çizilmiş bir duvar saati vardır. Görselde duvar saati şekildeki konumdayken yelkovanın uç kısımları -4'e -4 noktasında bulunmaktadır. Buna göre yelkovan düşey konumu geldiği anda uç kısmı koordinat üzerinde hangi iki nokta arasında bulunur? Yani arkadaşlar diyor ki yelkovan buraya gelirse nasıl bir koordinatta olması gerekir? Arkadaşlar bu uzunluk neyse orada olacaktır diyebiliriz. Bize x'inin -4, y'sinin de -4 olduğunu silmiş. Yani ben bunu şu şekilde tamamlayacak olursam bir kare ve bu uzunluğun ise karenin köşegeni olduğunu söylerim. Bu uzunluk 4 birim olduğu için burası da 4 kök 2'ye eşittir arkadaşlar. 4 kök 2'nin ise kök içinde 16 çarpı 2 yani kök 32 olduğunu biliyorum. Kök 32'nin ise kök 25 yani 5 ile kök 36 arasında bir değer olduğunu, yani 5 ile 6 arasında bir değer aldığını biliyorum. O zaman sevgili arkadaşım şunu söyleyeceğim. Bu buraya doğru geldiğinde 5-6 birimlik bir uzunluk gidecektir aşağı. Yani eksi 5 ile eksi 6 arasında olacaktır. Kim peki arkadaşlar? Burada x'im sabit 0'dır. Y koordinatım değişir. Yani 0'a eksi 5 ile 0'a eksi 6 arasında olacağını söylerim. Çok kıymetli arkadaşlarım, bu sorum bu kadardı. <clears throat> İkinci sorum ile devam ediyorum. Yanda verilen kareli zeminde bazı şehir ve mola yerleri verilmiştir. Bu şehir ve mola yerlerinin konumları koordinat sistemi üzerinde noktalar ile ifade edilebilmektedir. Ardışık iki şehir arası yollar doğrusaldır. Arkadaşlar doğrusaldan kastı şunun gibi giden. Yani önce şöyle gidip sonra şöyle giden bir şey doğrusal olamaz. Sürekli X'te ve Y'de aldığı birim zamandaki yollar eşit olandır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve mola yeri iki şehrin tam ortasındaymış arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin tam ortası tam burası oluyor. Nasıl buluruz tam ortasını peki? Y'ler arası mesafeye dikkat edelim. 2, 3, 4, 5, 6 birimdir. 6'nın yarısı 3. Daha sonra x'ler arası mesafe 2, 2'nin yarısı 1. Tam ortası burası oluyor şeklinde sevgili arkadaşlar.
Şimdi örneğin birinci şehirle ikinci şehir arasındaki mola yeri görseldeki gibidir. Bir araç mola vererek sırasıyla birinci, ikinci ve üçüncü şehirlere uğrayıp dördüncü şehre ulaşmıştır. Birinci şehir koordinat sistemi üzerinde eksi 8'e eksi 6 noktasında ise dördüncü şehrin konumunu soruyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi bize ikinci şehri vermiş, daha sonra mola yerlerini vermiş. Mola yerleri arkadaşlar gittiği yerlerin tam ortasıydı. Şimdi ikinci şehirden üçüncü şehre giderken şuranın üzerinden geçmek zorunda. Kaç birim gitti arkadaşlar? Dikkat edin. X'te 3 birim gitti, Y'de 2 birim gitti. O zaman yine 3 birim X'te gidecek, 2 birim Y'de gidecek. Yani eşit yol almış olacak. Bu şekilde buranın üçüncü şehir olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi üçüncü şehirden üçüncü mola yerine giderken dikkat ederseniz 3 birim aşağı, 3 birim sağa gitti. O zaman buradan da 3 birim aşağı, 3 birim sağa. 1, 2, 3. Gittiğinde dördüncü şehire ulaşmış olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen x koordinatını bulalım. Eksi 8'di burası. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. X noktası 6'dır arkadaşlar. O zaman A ve D seçeneklerini elerim. Burası Y koordinatı eksi 6 idi. Yukarı doğru gidersem eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 noktasına ulaşırım. Cevabım C seçeneği olur kıymetli arkadaşlarım. Bu sorum da bu kadardı. Üçüncü sorum ile devam ediyorum. Akif koordinat sistemine konumlandırılmış balonlara görseldeki gibi 4x eksi 3y eşittir 24 doğrusu boyunca nişan alıp atış yapmıştır. Şimdi arkadaşlar bu doğru boyunca yaptıysa bu doğrunun bu y eksenini kestiği yerde ki balonu vurur. Arkadaşlar eksenleri kestiği yerleri nasıl buluyoruz? X yerine 0 koyup y'sini buluyorum. X yerine 0 koyarsam eksi 3y eşittir eksi 24 yapar. Buradan y'nin 8 olduğunu söylerim. Yani 8 numaralı 8'deki balonu vurduğunu söyleyebiliriz y ekseni üzerinde arkadaşlar. Fakat demiş ki eli kaydığı için ok doğrusal bir yol olarak nişan aldığı yoldan 5 birim aşağıda bulunan balonu vurmuştur. 8'in 5 birim aşağısı neresidir? 3 birim. Yani burayı vuruyor arkadaşlar. Bu ne demek? X 0 iken y'si 3 olan bir doğruyu Doğrunun üzerindeki bir noktayı vuruyor. Bize de arkadaşlar hangi doğru boyunca vurduğunu söylemiş. Yani random bir şey çizecek olursam şöyle bir şey veya şöyle bir doğru olabilir tabii ki. Bunu nasıl bulacağız? Dediğim gibi x 0 iken y'nin 3 olması lazım. Hemen birinci seçenekte deniyorum. X yerine 0 koydum. Burası 0. Eksi 2 çarpı 3 tabii ki 6'ya eşit değildir arkadaşlar. Eksi 6'ya eşittir. Hemen B seçeneğinde koyalım. 2 çarpı 3 6 eksi 0 eşittir 6. Sağlar mı? Sağlar diyoruz arkadaşlar. Cevabımız ne olur? B seçeneği sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorum ile devam ediyorum. Yanda koordinat sistemi üzerinde konumlandırılmış bir şehrin krokisi verilmiştir. Ahmet'in evi koordinat sisteminde x artı 5 eşittir 0, y eşittir 0 ve y eşittir eksi 2x doğrularından geçen yollar arasında bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar şurada normalde y ve x varsa doğru denklemimizde y yerine 0 yazıp x'i x yerine 0 yazıp y'yi buluruz. Fakat burada sadece x var arkadaşlar. Bu normal birinci dereceden bir denklemdir aslında. X artı 5 0 ise x'in eksi 5 olacağını söyleriz. Yani x değeri her zaman eksi 5. Geldim eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. X her zaman eksi 5, y her değeri alıyor. Bu bizim hangi doğrumuz? X eşittir eksi 5 doğrumuz veya x artı 5 eşittir 0. X'i de aynı şeydir sevgili arkadaşlar. Y eşittir 0 dediğimiz doğru neresidir peki? Y her zaman 0, x ise bütün değerleri alıyor. X ekseni arkadaşlar y eşittir 0 doğrusudur. Şimdi geldim y eşittir eksi 2x doğrusuna. Burada y yerine 0 yazarsam 0 eşittir eksi 2x arkadaşlar. Bu durumda x'in de 0 olması lazım. Yani bu doğrumuz orijinden geçer. Zaten şunu demiştik. Sabit terimi yok ise veya 0 ise her zaman orijinden geçer. Şimdi kestiği diğer noktayı bulmak için x yerine ne koyayım arkadaşlar? 1 koyalım. X yerine 1 koyarsam y eşittir eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 çıkar. X 1 iken y'si eksi 2'ymiş arkadaşlar. Yani şu noktadan geçiyor. Şöyle bir doğrumuz oluşacaktır. Böyle de gidecek olursa böyle böyle sürekli aynı yolu gidecektir. Tabii ki ileride bir yerde x eşittir eksi 5 ile çakışacaktır sevgili arkadaşlarım. <clears throat> O zaman arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Bu üçünün arasındaydı Ahmet'in evi. Doğru mu? O zaman şurada bir yerde olacak Ahmet'in evi. X'inin negatif olduğunu söyleyebiliriz gençler. Doğru mudur?
O zaman A ve B seçeneklerini silmemiz doğrudur. Mantıklıdır arkadaşlar. Peki eksi 3'e artı 5 mi? Eksi 4'e artı 9 mu arkadaşlar? Bunu nasıl anlarız? Arkadaşlar hemencecik şu denklemde yerine yazalım. Bunu çünkü bu doğruyu aşmaması lazım. Şimdi x eksi 3 iken y eşittir eksi 2 çarpı eksi 3 yani artı 6 olur arkadaşlar. Yani x eksi 3 iken bu 6'da, bu bunun altında kalıyor. O zaman hiçbir sorunumuz olmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuz ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Karenin köşegen uzunluğu kenar uzunluğunun kök 2 katına eşittir. Görselde kamyon kasasında bir yüzünün alanı 64 birim kare olan küp şeklindeki koliler kaydırak yardımıyla aşağıya indirilecektir. Koordinat sisteminde y eşittir 3 artı x doğrusu üzerine konumlandırılmış kaydıraktan aşağıya ok yönünde kayarak inen görseldeki kolinin A noktası y ekseninde yani direk üzerinde hangi nokta ya da noktalar arasında durur demiş. A noktasının bunun üzerinde durduğu nokta ne olacaktır arkadaşlar? Şurada bir yerde olacaktır. Küp şeklindeki kolimiz şu şekilde yerleşecektir. Öncelikle alanı 64 olduğu için, kare şeklinde olduğu için yüzü de kenar uzunluğu 64'ün köküne yani 8 birime eşittir. Şu uzunlukların 8 olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız şu kaydırak üzerindeki x ve y koordinatlarını bulabilmek arkadaşlar. Şimdi bunları bulabilmek için x yerine 0 yazarsam y eşittir 3 artı 0'dan 3. Yani şu noktamızın koordinatının 3 olduğunu söyleyebilirim. Y yerine 0 yazarsam 3 artı x eşittir 0. Yani x eşittir eksi 3. Şu noktanın da eksi 3 noktası olduğunu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir üçgen oluşuyor ve bu üçgenin kenarı 3, burası da 3. Dolayısıyla ikizkenar bir üçgen var. Açılar ne olacaktır arkadaşlar? 45 45 paylaşacaktır. Burası dik olduğu için. Arkadaşlar aynı şekilde ters açılardan dolayı burası da 45, burası da 45 olacaktır. Burası 8 birimse şu uzunluğun da 8 birim olması lazım. Şimdi arkadaşlar bu aslında bir karenin köşegenini de temsil eder. Burası 8, burası 8. Burası o zaman 8'in kök 2 katı olacaktır. Hemen bir temizlik yapıyorum. A buraya geldi dedim. Şu mesafe 8 kök 2 olur.
Burası neydi bu arada? 3'tü. O zaman A'nın geldiği nokta arkadaşlar 3 artı 8 kök 2'ye bedeldir. Şimdi yani 3 artı 8'i içeri atarsam kök 128'dir. 128 dediğimiz arkadaşlar kök 121 ile kök 144 arasındadır. Yani 11 ile 12 arasındadır. Eğer 11 olsaydı 14 olurdu. 12 olsaydı 15 olurdu. O zaman 14-15 arasında olduğunu söylememiz mümkündür. Cevabımız C seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Bir cep telefonundan yapılan konuşmaya ait aylık fatura, aylık sabit ücretin üzerine konuşulan dakikanın ücreti eklenerek hesaplanıyor. Yukarıda verilen tabloda Simge'nin aylara göre konuşma süresi ve fatura tutarı verilmiştir. 4 ay, 4. ay 20 saatlik konuşma yapan Simge'nin telefon faturası kaç TL olur? Şimdi arkadaşlar burada saat başına ödediği ücretin ne olduğunu biliyor muyum bilmiyorum. Sabit olduğunu varsayayım arkadaşlar. X olsun. O zaman burada 1 saatte X öderse 6 saatte 6X öder arkadaşlar. Burada 7X öder. Burada 8X öder. Burada ise 20X öder. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Faturam neye eşittir? Sabit ücret ile, sabit bir ücret ödüyorum zaten. Bir de konuştuğum dakikanın ücreti, saatin ücreti. O zaman şunu diyeceğim birincisi için. Sabit ücret artı 6x buna eşittir 28'e. Burada ise sabit ücret artı 7x 32'ye eşittir. Şimdi şu ikisi arasında arkadaşlar 4 fark var, doğru mu? 4 TL'lik bir fark var. X'lik olarak S'ler aynı arkadaşlar. 1x'lik bir fark var. Demek ki X'in burada 4 olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Çünkü 1x'lik bir fark var. O da 4'e bedel. O zaman arkadaşlar hemencecik yazıyorum. S artı 6x eşittir 28 diyorum. X'i 4 olarak buldum. S artı 24 eşittir 28. Buradan S'in de 4 olduğunu söyleyebilirim. Yani arkadaşlar fiyat dediğim şey 4 artı 4 çarpı saat diyebilirim. Hemen arkadaşlar 4. ayı yazıyorum. 4 artı 4 çarpı 20'dir arkadaşlar. Yani 4 artı 80'den 84 TL ücret ödeyeceğini söyleriz Simge'nin sevgili arkadaşlar 4. ayda. 7. sorum ile devam ediyorum. Yukarıda şarj yüzdeleri verilen iki telefon aynı anda şarj edilmeye başladığında zamana göre doluluk oranlarını gösteren doğrusal ilişki grafiği verilmiştir.
Kaç dakika sonra yüzdeler arasındaki fark %28 olur diye sormuş arkadaşlar. Fark sorularında kullandığımız temel strateji neydi arkadaşlar? Hemen başlangıçtaki farka baktım. Başlangıçtaki farkım 8'dir arkadaşlar yüzde olarak. Şimdi 8 birimlik fark kaç saatte gitmiş, kaç dakikada bitmiş arkadaşlar? 6 dakikada. O zaman şunu söyleyeceğim. 6 dakikada %8'lik bir fark söz konusu. Çünkü A daha fazla doluyor. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? %28'lik bir fark arıyoruz. %28'lik fark için x dakika geçer diyerek örüntümüzü oluşturuyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen sadeleştiriyorum. 3'e %4 olur. Her ikisini 2 ile sadeleştirdim. Burada dikkat ederseniz 7 ile çarpmıştır. O zaman burada da 7 ile çarpması lazım. Yani 21 dakika geçmesi lazım ki aradaki fark 28 olsun. Fakat cevabımız tabii ki B seçeneği değildir. Nereden sonra 21 dakika geçecek? 6. dakikadan sonra, yani 6 artı 21'den 27. dakikada farkının %28 olacağını söyleriz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzun son sorusu ile, bu testimizin son sorusu ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Adana ile Ankara arası 720 kilometre olup A aracı Adana'dan Ankara'ya doğru, B aracı ise Ankara'dan Adana'ya doğru aynı anda sabit hızla hareket etmiştir. İki aracın zamana göre Ankara iline uzaklıkları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafiğe göre iki araç arasındaki mesafenin 120 kilometre olması için kaç saat geçmiş olabilir? Öncelikle araçların ne kadar yol aldığını grafik üzerinden hesaplayalım. A aracı için şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın başlangıçta Ankara'ya olan uzaklığı 720'ymiş. Çünkü Adana'dan çıkıyor yola. 2 saatte aradaki uzaklık 480'e düşmüş. O zaman 2 saatte bu ikisinin farkı kadar yol aldığını söyleyebilirim. Yani 240 kilometre yol almış. Hemen diyorum ki o zaman 1 saatte yarısı kadar 120 kilometre yol alır. Geldik B aracına arkadaşlar. 2 saatte bu da ne kadar yol almış? 180 kilometre. O zaman 1 saatte 90 kilometre yol aldığını söyleyeceğiz. Bizden ne istiyor arkadaşlar? İkisi arasındaki mesafenin 120 kilometre olmasını. Şimdi Ankara dedim.
Şuraya da Adana dedim. Ankara'dan kim çıkacaktı yola? B aracı Adana'ya doğru gidecekti. Şimdi x saatte B aracının gideceği yol nedir arkadaşlar? Tabii ki <clears throat> 90 kilometre ise B aracı buraya gelsin x saatte 90x. Şimdi bunu biraz daha düzgün çizeyim. Hatta iki farklı durum olabilir arkadaşlar. Birinci durumda şu. B aracı 90x gitti. A aracı 120x gitti. Araya da ne kalacak arkadaşlar? 120 kilometre. Doğru mudur? Ama şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Burada burası A aracı, burası B aracı. Konumlar tam tersi de olabilir. Yani B aracı bu tarafta kalıp A aracı burada. Yine aradaki mesafe 120 kilometre olabilir sevgili arkadaşlar. Bu da ikinci olasılığımız. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu ikinci olasılıkta şu mesafeleri bulmamız gerekiyor. Şimdi B aracı ne kadar gidiyordu? 90x. O zaman arkadaşlar şuranın tamamı 90x. Şu ve 120'nin toplamı. O zaman buraya 90x eksi 120 kalacağını söyleyebilirim. A aracı ne kadar gidiyordu? 120x. O zaman 120x eksi 120 olacağını söylerim buranın da. Burada değişmeyen şey nedir peki? Yolun uzunluğu 720 kilometre. Şimdi şu case'e bakıyorum. Bu birinci case, bu da ikinci case'im arkadaşlar. Burada şunu söyleyeceğim. Bu üçünün toplamı 720'ye eşit olacak. 90x artı 120 artı 120x eşittir 720 diyeceğim. Buradan 210x artı 120 eşittir 720. Buradan 210x eşittir 600. X buradan küsuratlı bir şey çıkar arkadaşlar. 2 virgül bilmem ne çıkacaktır. Böyle bir saat dilimi yok zaten sevgili arkadaşlar. Hemen ikinciye geldim, yazıyorum. 90x eksi 120 artı 120 artı 120x eksi 120 eşittir 720 olmalı sevgili arkadaşlar. Buradan hemen şu 120'ler birbirini götürsün. 210x eksi 120 eşittir 720 olur. Buradan 210x eşittir. Bu artı olarak geçerse 840 olur. X eşittir 4 olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Burada seçenekleri denemek de makul bir seçenek olabilir. Gelin bakın bakalım. Ankara, Adana dedim. Ankara'dan yola çıkan araç 4 saatte ne kadar yol alır? B aracıydı bu. 360 kilometre. Şimdi şurası 360 sevgili arkadaşlar. Buraya ne kalır? 360 kalır. Şimdi bir renk değişimi yapalım. Adana'dan yola çıkan araç 4 saatte ne kadar yol alır? 480. 360 buraya gelir. Tam karşılaşırlar. Sonra 120 daha gelir. Aradaki mesafe 480 olur. 120 olur sevgili arkadaşlar. Videomuz burada sona eriyor. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.